Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Sevgili oğlaklar, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta sizi neler bekliyor. Aşk, iş, kariyer diyelim. Neyse haliniz. <clears throat> O çıksın falınızda. Bu arada kanalıma destek veren, beğeni ve yorumunu esirgemeyin. Hepiciğiniz var. İyi ki varsınız. <laughs> Hepiciğiniz varsınız. Yani destek olmayanlardan da ümit kesilmez arkadaşlar. İlk kez rastlayanlar abone olmayı mutlaka ihmal etmeyin ki diğer videolarım sizlerle beraber olsun. Zil sesini de tüm yaparsanız harika olur. Ee, katıl butonundan yanındayım diyebilirsiniz. Evet sevgili Oğlak Burcu hanımları ve beyleri, <clears throat> bir takım sürüngen şeklini alan kişiler bulunmakta. Size ya da bir yakınınıza olabilir. Diş bileyen birileri var. Ama boşuna dememişler ısıracak hani köpek dişini göstermez diye. Ee, öyle de bir durum var. Yani böyle iki kişiden çok fazla çekmişsiniz. Bir şey yapamayacaklar. Hanenin dışarısında kalmaları onlara yetecek. Birisinin baş harfi E olabilir. Diğerinin de isminde E harfi de var. Böyle. Bilemiyorum artık, her neyse. İkisi de erkek sureti görünüyor. Bu iki kişiden kan bağınız yok bunlarla. Kan bağınız olmayan iki kişiden çok fazla sıkıntı almış olabilirsiniz. Maddi yönden bir dönem her türlü yollarınızı kapatmış gibiler. Ama Allah ya bu mutlaka bunun karşılığını bir şekilde onlara vermiş, daha verecekti. Size gelecek olan haberleri engellemeye çalışan birileri var. Yeni yeni kısmetleriniz var ama bu sefer başarılı olamayacaklar. Rabbim yazdıysa gelirmiş Yemen'den. Haber beklediğinizde kişiler var ama araya birazcık limonilik, soğukluk ya da sen haklıyım ben haklıyım konuları girmiş olabilir. Ufak tefek çıtı pıtı kısa boylu, isminde Niğde'nin N'si olan ve sanki böyle E harfi olan bir kişiye karşı çok fazla e, beyniniz yorgunluklar içerisinde kalmış gibi. Bu kişinin sorunları var, problemleri var. Sorunlarını çözmek istiyorsunuz ama çözemiyorsunuz. Böyle biraz e, kumral, esmere kaçar, böyle çıtı pıtı, e, açık, böyle kapalı değil, açık gezen bir kişi. Yani başı açık diyelim.
Böyle etrafınızda böyle birisi var ise bu kişinin bir takım sanki ailevi problemleri var olarak görülmekte. Yani evli olabilir, eşinizin eşinin tarafıyla bir takım sıkıntıları da olabilir. Mümkün mertebe yardım etmeye çalışıyorsunuz ama yardımı yani artık sizinle paylaştıklarını böyle ele vermemek için de olabilir. Birazcık reddediyor gibi. Hanesine çok karışan kişiler var ya da eşini dolduran birileri olabilir. Sizler de bu aralar buna çözüm arayışı içerisindesiniz. Bakın. Özellikle hanımlar. Böyle birine sanki çözüm arayışı içerisinde olarak gördüm sizleri. Hiç kimseye minnet etmeyen bir yapınız var. Ekmeğinizi taştan çıkarıyor olarak çıktınız. Ee, böyle şu anki bulunduğunuz ortamı bırakıp farklı işler peşinde dolaşacak gibisiniz. Gayet de başarılı olacaksınız. Kulaktan dolma laflara, kulaktan dolma bir takım konulara karşı da kulaklarınızı tıkıyor olarak gördüm sizleri. Bay ya da bayansınız. Ee, böyle bana bulaşmayın diyor gibisiniz. Evet, bana bulaşmayan yılan bir yıl yaşasın mottosu da değil. Yani aman ne halt ederseniz edin diyor gibisiniz. Özellikle size yakın mesafede olan beyaz bir yılan olabilir. Beyaz dediğim şöyle güçsüz, zayıf, çelimsiz. İlla ki beyaz olacak değil. Kumral olur, sarımtırak olur. Böyle yılan şeklini almış, sanki sokacak yer arıyor ama önü kapalı. Kesinlikle e, böyle bir konu olamayacak. Güzel bir şemsiyeniz var. Böyle bir koruma altında gibi gördüm sizleri. Yaptığınız iyiliklerin karşılığında gani gani alacak gibisiniz. Şu an tartışma halinde olduğunuz ya da geçmiş dönemde tartışma halinde olduğunuz bir karşı cinsiniz olabilir, ex partner olabilir. Sanki geçmişten dönüşler olacak gibi. Hatta bazılarınız yani o kadar mı değişebilir bir insan gibilerinden büyük bir şaşkınlık yaşayacak gibisiniz. Bakın aranızdan biriniz hakikaten böyle el ele verecek. El birliği içerisinde büyük mutluluklar yaşayacaksınız. Adeta sana cenneti yaşatacak gibi bu kişi. Dünyada cenneti yaşayacak olarak gördüm sizleri. Kendinize neyi sıkıntı yaptığınızı bile unutacaksınız. Ya olabilir, insanlık hali belki size unutulmaz. Bayanlar için söylüyorum özellikle. Oğlak Burcu bayanları size unutulmaz olumsuzluklar yaşatmış olabilir ama devran dönüyor. Şu anda iyi anlama, olumlu anlama sana unutulmaz anlar yaşatacak.
Büyük sürprizleri olacak. Hoşunuza gidecek bir organizasyon, bir eğlence sizin için bu kişi sanki düzenleyecek gibi. Yani kırılan kalpleriniz kesinlikle tamir olacak da diyebiliriz. Hiç kimseye fırsat vermeyeceksiniz. Dosta düşmana karşı dimdik ayakta duracaksınız. Böyle e, ufak kasaba gibi bir yerde birilerini görmek isteyebilirsiniz. Siz ya da hanenizden biriniz. Böyle bir yere gidip gitmeme konusunda da bir takım kararsızlıklarınız olacak. Size doğru gelmek isteyen de iki kişi görünüyor ama e, bu iki kişi gelip gelmeme konusunda kararsızlıkları var. Bunun önünü kesen ya da bunları dolduran veyahut da <clears throat> bunları engelleyen de biri olabilir. Resmen sizden tarafa doğru gelmek isteyen kişileri sanki bir engel teşkil eden e, böyle bilemiyorum birisi var gibi. Ya da sıkılganlıklarından da olabilir ama e, üçlü bir vade içerisinde üç hafta üç ay ya da ayın üçlü bir vakitlerinde bu iki kişiyle güzel bir konuşma yapabilirsiniz. Arabuluculuk yapacaksınız. Sanki böyle iki kişiyi birbiriyle bir barıştırabilir ya da çöp çatanlık mı derler bilemiyorum da böyle bir konuda da bir iyiliğiniz dokunacak. Çok yorgun gördüm sizleri. Birazcık mola verecek gibisiniz oğlaklar, hanımlar, beyler. Birazcık mola vermenin zamanı geldi diyor gibisiniz. Gecikmiş bir e, dinlenme olabilir. Bilemiyorum, ya da ziyaret. Hem birilerini ziyaret hem de dinlenme amaçlı e, gideceğiniz yerler var. Aklınızda bir takım projeler var. Ama o an geldiğinde sanki bu konuları aniden iptal ediyor gibisiniz. Yollarınız kapalı çıkmış ama sanki ne yapıp edip bir şekilde bir e, yolunu bulacaksınız. Ertelediğiniz ziyaretleri ya da ertelediğiniz konuları ele alacak olarak gördüm sizleri. En ihtiyacınız olduğu bir zaman diliminde sizi yalnız bırakan birisi olabilir. Birazcık sisteminiz olsa da e, daha bir hoşgörülü olacaksınız. Çok fazla meşgul, çok fazla meşguliyet sahibi gibisiniz. Bu yüzden dostlarınızla aranızda açılmalar olabilir. Bana zaman ayırmıyorsun, bize zaman ayırmıyorsun diyen birileri var gibi sevgili oğlaklar. Yani zaman probleminiz mi var, işkolik misiniz? Birazcık böyle hem kendinize hem de etrafınızdaki kişilere zaman ayıracak gibisiniz. Bakın hem kendinize hem de arkadaş çevrenize daha bir zamanınızı verecek gibi gördüm sizleri. Kendinizi çok fazla işinize vermiş olabilirsiniz. Bir nebze de olsa bir mola verecek gibi. Bir ev yüzünden birisiyle, bir arazi, bir ev, bir tarla, bir toprak yüzünden birisiyle ağız dalaşına girme gibi durumlarınız olabilir. Mümkün mertebe kendinizi frenleyeceksiniz. Hiç kimseyle ama hiç kimseyle ağız dalaşına girmeyin. Size kalan bir miraslık bir yer olabilir ya da kendi topraklarınız, kendi eviniz, kendi yurdunuz ile alakalı da olabilir, bilemiyorum. Böyle e, sanki bir evin ya da bir toprağın böyle e, üzerinde bir anlaşmazlık var gibi. Ya da e, böyle noterlik konularınız, düzeltmeler de olabilir. Sanki bir takım beyanlar mı vereceksiniz bazılarınız? Sizden imza isteyen biri mi var? Yani hakkını bana ver gibilerinden. E, böyle biraz gönül kırıklıklarınız da olabilir. Uçarı kaçarı bir hafta bazılarınız için olacak. Yüreğiniz kıpır kıpır olacak. E, böyle yani çocukla çocuk, büyükle büyük olan bir yapınız var aranızdan bazılarınız. Zaman zaman ne kadar ketum görünseniz de çocuk ruhlu diye hani diye de biliriz. Zayıf çıtı bir bayan sureti görünüyor burada. Büyük ihtimal bu sizlersiniz. Sanki Koç burcundan bir beyefendiden bir haber bekliyorsunuz. Bu kişiden beklediğiniz haber birazcık olumsuz gelebilir. Kendi egolarını ya da kendini düşünen bir yapısı var gibi. Ama bu durumu da çözeceksiniz. Yani sizin kıymetinizi ve kadrinizi anlayacak olarak görülmekte. Evet, sanki burada e, Oğlak Burcu Beyleri sağlık sorunlarınız olabilir. Sağlığınız ile alakalı bir takım konularda ihmalkarlığınız var gibi görülmekte. Bu ihmalkarlıklar da ortadan kalkacak. Böyle hastane ortamı, tedavi, bilemiyorum, sanki bir yerlere gidecek gibisiniz. Kronikleşmiş bir rahatsızlığınızda şifa bulacak. altmış yaş üzeri olarak gördüm sizleri. Ufak tefek rahatsızlıklarınız herkeste olduğu kadar olabilir. Çok da fazla kafaya takmayacaksınız. Sinirden, stresten uzak duracaksınız. Böyle biraz karışık kargaşalar olabilir. Yani kendinizi uzak tutacaksınız sevgili oğlaklar. Biraz vurdum duymaz olabilir bazılarınız. Şöyle iyi anlama. Sanki söylenenleri duymuyor, işitmiyor, görmüyor, he he deyip geçiştirdiğiniz durumlar da var. Kendinizi düşündüğünüz için belki de en iyisini yapıyorsunuz. Size değer verenlerin bundan sonra yanınız, yanında olacak gibisiniz. Böyle e, sanki elli yaş üzeri bir bayan sureti görünüyor. Bir takım konularda ayrımcılık yaptıysanız bir vicdan muhakemeniz olabilir. Yani iyi olan kötü, kötü olan iyi. Sanki böyle hakikaten kötü olanı baş tacı yapmış, her konuda iyi olanı, fayda olsa olanı, destek vereni de böyle bir olumsuzluklarla mı işte bilemiyorum, bir takım durumlarınız oldu. Kendi kendinize yaptığınız vicdan muhakemelerinizde e, bulunmakta.
Evet, buraya e, sanki böyle ufak bir baharat ya da ufak bir hmm, işletme açmayı planlıyor gibisiniz. Bazılarınız böyle bir yer açtıysa burayı büyütme kararı alabilir. İşleriniz açılacak, işleriniz yoluna girecek. Yanlış kararlardan, yanlış adımlardan uzak duracaksınız. Yanlış kişilere uymayacaksınız. Elinizdeki avucunuzdaki bir takım paraları böyle almak isteyen birileri olabilir. Bunlara da fırsat vermeyeceksiniz. Sizin olan bir malı, mülkü ya da sizin olan bir şeyi almak isteyen kişiler var. Yani avucunu yalayacak olarak görünmekte. Ee, niyet ettiğin konu ile alakalı canla başla çalışıyor gibisin. Ne kadar olumsuzluklarla karşılaşsanız da pes etmeyeceksiniz. Asla pes etmiyor gibi gördüm sizleri ve kazanacaksınız. Bakın, arzu ettiğin her ne ise o konu ile alakalı büyük bir çabanız görülmekte. Yılmadan, bıkmadan böyle istikrarlı bir şekilde çalışıyor gibisiniz ve inanın başarılı da olacaksınız. Ee, böyle bir takım olumsuzluklardan da sanki haneniz daire ya da sizler daire içerisinde alınmış olabilirsiniz. Korunduğunuzu görmekteyim. Kafa kafaya verip plan yapan, program yapan, hanenize sıkıntı vermeye çalışan kişiler olabilir ama başarılı olamayacaklar. Özellikle evinize girip çıkan birilerine karşı da dikkatli olacaksınız. Komşunuz olabilir, arkadaşınız olabilir, dostunuz olabilir. Olabilir de olabilir. Her iyi gibi görünene, yani her imamın yolundan gitmeyeceksiniz. <laughs> Her iyi gibi görünenin de böyle iyi olmadığını kafanızın bir köşesinde bulunduracaksınız. Bir takım planları da plan kuranların başına sanki başına başına geçecek sevgili Oğlak burçları. Bakalım bu kartlarımız sizlere bu hafta neler söylemek ister? Kısacık şöyle bir bakalım, az ve öz. Bakın sevgili oğlaklar, ben demedim. Ben demedim mi? Yani Allah söyletiyor sevgili Oğlak Burcu hanımları ve beyleri. Emeklerinizin karşılığını gani gani alacaksınız. Kısmetler ayağınıza kadar gelecek. Yalnız bazılarınız bulunduğunuz yerden iş ya da arkadaş bilemiyorum size iyi gelmeyen, ben elimden gelen her şeyi yaptım ama olmayınca olmuyor dediğiniz bir iş de olabilir. Birisiyle kariyer ve iş odaklı çalıştığınız kişilerle irtibatınızı kesip kesmeme konusunda kararsızlıklarınız olabilir. Bu hafta net olacak gibisiniz. Aniden elimden geleni yaptım ama karşılığında maalesef ki olumsuzluklarla boğuşuyorum dediğiniz durumlarda net çizginiz olacak. Arkanızı sırtınızı birilerine karşı dönebilirsiniz. Verdiğiniz emeklerin karşılığını alacaksınız. Hayatınızda dengesizlikler son bulacak ve ilahi zırhlarla korunduğunuzu burada görmekteyim. Hakkınız hayırlısı olsun diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.